Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Amerika'nın Orta Doğu'dan çekileceği iddialarına Rusya'dan ilk tepki geldi. Iraksız imkansız dedi, RUSYA'DAN TÜRKİYE sınırı yorumu geldi. Değerli takipçilerimiz, Rusya Amerika'nın askerlerini Irak'tan çektiğinde Suriye'den de çıkacağını, Irak topraklarını kullanamadan Suriye'de lojistik desteklemek ve askeri birlikleri bulundurmak imkansız olacak açıklamasını yaptı. Değerli takipçilerimiz, Rus haber ajansı RIA'ya röportaj veren Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Suriye özel temsilcisi Alexander Lavrentiev, Amerika'nın Orta Doğu'daki faaliyetlerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Amerika'nın Irak'tan çıkmaya hazır olduğunu bildirdiğine dikkat çeken Lavrentiev, bu konuda Iraklı meslektaşların kendilerine bilgi verdiğini aktardı. Lavrentiev bunun bir süre içerisinde gerçekleştirdiğinin belirsiz olduğunu söyleyerek şöyle devam etti. Şimdilik bu konu lafta kalıyor. Çünkü Amerikalıların bunu mümkün olan her şekilde erteleyeceklerini düşünüyorum. Çünkü onlar şu anda buna hazır değiller. Onlar zayıfladığını göstereceklerini, Afrika'nın ışığında da bunun kötü gözükeceğini düşünüyorlar. Irak'tan çekildikten sonra Suriye'den askerleri çekilecek. Çünkü Irak topraklarını kullanamadan Suriye'de lojistiği desteklemek ve askeri birlikleri bulundurmak imkansız olacaktır ifadelerine yer verdi. Değerli izleyenler, Rusya ile Amerika'nın Fırat'ın doğusu hariç Suriye konusunda etkileşimde olmadığını anlatan Lavrentiev, tüm temaslar kesintiye uğradı ve Tanif üssüyle Fırat'ın doğusu dahil tüm planlar artık fiilen gerçekleştirilemez hale geldi ifadelerine yer verdi.